Integer üye adı nvarchar, üye soyadı nvarchar, üye email nvarchar, bir de üye telefon diyelim arkadaşlar. Bu üyeye ulaşmak için. E-mail ve telefonu zorunlu kılalım. Yarın öbür gün bu arkadaşa mutlaka ulaşmamız gerekecek. Ee, bir de adres I D integer yapalım arkadaşlar. Char tek karakterdir arkadaşlar. Genelde ben e, nvarchar olmayı olmasını tercih ediyorum arkadaşlar. Dediğim gibi e, buradaki karakter sayım elli. E, buraya gelecek karakterler e, standart ben e, çalışma sisteminde zaten e, mesela MySQL kullanırken de arkadaşlar varchar kullanıyorum. O yüzden telefonu da şey yapabilirsiniz. elli değil de bunun ayarını elli değil on yaparsınız ama mutlaka telefon girdirirsiniz yani. Varchar olarak girişini sağlıyorum arkadaşlar. Pardon. Tekrar yanlış girdim ben buraya. Şuraya girecektim. Bu arkadaşın primary key'ini belirleyip identity değeri veriyorum. Ve Bu üye arkadaşımız aynı zamanda ne olmalı arkadaşlar? Bir kütüphaneye üye olduğu için bu arkadaşımızın bir kütüphane I D'si de ne olmalı arkadaşlar? Olmak zorunda. Yani diyelim ki bana bir kütüphane e, üyeleri getir diyorum. İşte neydi? Hangi üyeler? İşte Nazım Hikmet'teki bütün üyelerin kütüphaneleri, e, e, Nazım Hikmet Kütüphanesi'ndeki bütün üyelerin listesini getir dediğimde bana ne olmalı? Ne yapmalı arkadaşlar? Bu şekilde bir kayıt vermeli. Çünkü üye kütüphanenin üyesi arkadaşlar. O yüzden olması gereken şey bu. Yani şuradaki kütüphane I D buradaki kütüphane I D ile ne yapılmalı arkadaşlar? İlişkisi olmalı. Adresler nerede? Şuradaki adres I D de yine şu üyenin adresiyle ilişkili olmak zorunda arkadaşlar. Bu bağlantıyı da gerçekleştirmiş olduk. Bir arrange tables diyelim. Burayı düzenleyelim. Evet. Burada var mı bir sıkıntı arkadaşlar? Üyelerimizi de ekledik. Sonra bu kütüphane bir de kitapları olmalı arkadaşlar. Kütüphaneye kitaplar girilmeli. Hemen kütüphaneye girilecek kitapları ekliyoruz arkadaşlar. Kitaplar isimli tablomuz oluştu. Hemen bir kitap I D integer. Sonra bu kitabın arkadaşlar kitap adı olmalı. Nvarchar. Sonra bu e, kitabın arkadaşlar bir I S B N kodu olmalı. Sonra bu kitabın arkadaşlar bir sayfa sayısı olmalı. Buraya şey yapabilirsiniz arkadaşlar. E, small değeri verebilirsiniz. Yani düşük bir integer değer verebilirsiniz. Çok da önemlidir arkadaşlar. Integer olarak da atayabilirsiniz. E, sayfa sayısı olayını tamamladık. Sonra bu kategori I D'si olması gerekiyor arkadaşlar. Kategorisi olmalı. Integer. Sonra bu kitabın arkadaşlar bir de yazar I D'si olmak zorunda.
Sonra kitabın arkadaşlar bir de yayın yayın evi I D'si olmak zorunda. Integer. Bakın dikkat ederseniz neredeyse kafada o kadar kurgulamışım ki e, şeye doğru düzgün bakmıyorum bile. Yani e, burada hazırlamış olduğum Excel tabloya e, çok fazla bakma fırsatım da olmuyor. Yani çünkü bu kitaplar arkadaşlar e, ne olmalı? Bir kütüphaneye ait olmalı. O yüzden ne olacak arkadaşlar? Kitabın içerisinde bir kütüphane I D olmak zorunda. Yani bana e, diyeceğim ki arkadaşlar veri tabanında sistem bütün Türkiye'deki kütüphaneler dahil olduğu için arkadaşlar diyeceğim ki bana e, Nazım Hikmet'te yer alan işte ne diyeyim artık çocuk kitapları serisindeki kategorisindeki e, bütün kitapları getir diyebilmem gerekiyor arkadaşlar. Bana ne yapacak arkadaşlar? Bu veriyi hızlı bir şekilde getirecek. O yüzden ne olmalı? Bu kitap I D'yi bir kere oluşturdum. Sonra bu arkadaşı geldim arkadaşlar. Şuradaki kütüphane I D ile eşleştirdim arkadaşlar. Pardon. Buradaki niye kütüphane I D'yi şey yapacağım ya? Kütüphane I D'yi buradaki kütüphane I D ile eşleştireceğim arkadaşlar. Ve bir foreign key oluşturmuş olacağım arkadaşlar. Şimdi kitabın kategorilerini bir oluşturalım arkadaşlar. Biz bunların hepsini e, kütüphanelere hazır bir şekilde verebiliriz arkadaşlar. Kategorileri, işte ne diyeyim artık, e, yayın evleri isimlerini, e, yazar isimlerini böyle işleri kolaylaşsın diye arkadaşlar hızlı bir şekilde verebiliriz. Aynı zamanda bu kütüphanenin bu veriyi girmesini de sağlayabiliriz. Her kütüphane arkadaşlar bu veriyi rahatlıkla giriş yapabilsin de isteyebiliriz arkadaşlar. Hemen kategori I D diyelim arkadaşlar. Integer kategori adı dedik. Nvarchar elli olarak verdik.
Sonra bu arkadaşın primary key ayarlamasını gerçekleştirdik. Identity tarafını hallettik. Ve bu arkadaşa hemen kategori I D'si ile, kitabın kategori I D'si ile bağlantısını sağladık arkadaşlar. Evet, kütüphaneyi de hallettik arkadaşlar. Kitap kategorisini de hallettik. Şimdi geldik yazarlara arkadaşlar. Bizim için önemli. New table yazarlar arkadaşlar. Yazar I D integer. Yazar adı, yazar soyadı. Yazarın adını ve soyadını ve I D'sini aldık arkadaşlar. Hemen. Burada peki aklımıza bir şey gelebilir mi arkadaşlar? Yazarla ilgili yarın öbür gün başka bir bilgiye ihtiyacımız olabilir mi? Bu arada sizler de e, fayda sağlayabilirsiniz. Hani bu yazarın başka hangi bilgisi bize gerekebilir? Şey yapabilir miyiz acaba? Ülke olayına girebilir miyiz? Ha? Ülke olayına girelim mi? Hemen bir hani gerekir mi? Gerekir arkadaşlar. Ülkeler. Ülke I D integer ülke adı. Bana Rus yazarları getir diyebilirim yani. İngiliz yazarları getir diyebilirim. Ülke I D, ülke adı yeterli bizim için arkadaşlar.
Hemen bu yazara arkadaşlar bir tane daha ekleme gerçekleştirelim. Ülke I D dedik arkadaşlar. Integer dedik. Ne yapalım? Şu ülke I D'yi yazarlardaki ülke I D ile birleştirelim. Bu arkadaşların görüntüsünü de şuna dönüştürelim arkadaşlar. İşimiz rahat olsun. Dönüştürmediğim başka var mı? Evet. Evet, kitap kategorileri, kütüphane, kütüphane üyelerle iletişim kurdu. Kitaplarla iletişim kurdu. Bizim yazarlarımız nerede? Ben yazarla şeyi bağlantısını kurmadım mı? Hemen dikkat ederseniz arkadaşlar, yazarla kitabı bağlamamışım. Kategoriyle bağladım. Kütüphaneyle bağladım. Yazarla bağladım. on numara beş yıldız. Yayın evi kaldı. Yayın evi yazmış mıyım buraya? Evet. Yayın evi yazmışım. Hemen yayın evinde arkadaşlar hızlı bir şekilde yayın evleri diye bir tablo oluşturup yayın yayın evi I D integer yayın yayın evi adı nvarchar, bir de yayın evinin adres I D'si pardon.
Yayın evinin arkadaşlar adres bilgisinde ne yapayım? Gireyim. Hemen column tasarımını gerçekleştireyim. Kitaplar arkadaşlar. Bu arkadaşın primary key olduğunu anlatayım. Sonra identity olayına gireyim. Sonra yayın evi, nerede yayın evi? İşte burada yayın evi I D'sini bağlayayım. Ctrl Shift S. Unuttuğum, gözden kaçırdığım bir şey kaldı mı? Kategoriler, yazarlar, yayın evleri, kütüphaneler, emanet diyelim arkadaşlar son olarak. Çünkü önemli. Bu da kütüphane e, şeye bağlı, kütüphaneye bağlı bir olay. O yüzden hemen şuraya onu da ekleyelim arkadaşlar. Emanetler arkadaşlar. Emanet I D olarak kaydedelim. Çok önemli değil. Bağlarız, bağlamayız. Bu emanetin kütüphane I D'si hangi kütüphaneden alındı ve hangi üye aldı? Alım tarihi, alış tarihi mi diyelim? Integer. Date time vereceğiz arkadaşlar buraya. Bir de teslim tarihi yazabilirsiniz de, yazamay-, yazmayabilirsiniz de. İşte ne kadar süre verdiğinizde yazabilirsiniz. Ama bu genelde standarttır arkadaşlar. Çünkü bazısı on gün verir, bazısı beş gün verir. Teslim tarihi, date time, Peki şey yapabilir miyiz? En çok hangi kitap alındı, şudur budur gibi bir veriyi tutmak isteyebilir miyiz? Yani öbür gün search etmek isteyebiliriz. Belki böyle bir e, olayımız olabilir arkadaşlar. O yüzden e, şurada hemen kitap I D diye bir tane veriyi de kaydedelim arkadaşlar. Emanetler kısmına. Benim aklıma başka bir şey gelmedi. Sizde var mı? Ya bir bilgi gerekebilir mi? Hangi bilgi gerekir veya? Kontrol S. Bakalım. Biri bir şey yazdı. Ha, süpersin. Unutmuştum. Teslim edildi mi? Bu da arkadaşlar dediğim gibi bit verisi koyabiliriz buraya. Ya da binary verebiliriz. Bize kalmış bir olay. Bit yani ya sıfır ya bir gibi bir değer. Keşke burada boolean diye bir şey olsa biz de hiç sıkıntı yaşamasak. Ama ne burada var ne MySQL'de var. Olmaması bence büyük bir handikap yani. Teslim edildi mi? Güzel bir hatırlatma oldu. Teşekkür ederiz Mehmet. Hemen bu arkadaşın bağlantılarını yapalım arkadaşlar. Şuradan alalım kütüphane I D'yi. Şuradan alalım bir üye I D'yi. Şuradan alalım bir kitap I D'yi.
Şu grubu şuraya yazalım bari. Şöyle bir çıktısını alalım.